<gasps> Kapı çaldı. Oley!
İyi akşamlar.
Buyurun.
Benim acil bir yere gitmem gerekiyor da bebeğime bakabilir misiniz?
Çok yaramaz.
Ne olur ne olur lütfen, çok acil bir yere gitmem gerek.
Peki, iyi günler. Yaramaz bebek, şimdiden ağlamaya mı başladın? Of, parti iptal.
Abla, kimmiş o, kimmiş o?
Yine bir bebek bakıcısı olduk.
Yine o yaramaz bebek mi geldi? Aa!
Gıdı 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 gıdı. Hatice Kübra. Aa bebek, gel seni bisiklete bindireyim. Hadi bakalım bin bebek. Şöyle otur. Ay senin ayakkabıların da ne kadar tatlıymış. Vın vın. Çok yoruldum ya. Bu bebek bakıcı neden bu kadar zor?
Çok uykum geldi.
Alo? Aa, merhaba Ecrin. Hayır, bugün partiye gelemeyeceğiz. Of, komşu yine bebeğini verdi. Ona bakmamız lazım. Tamam, görüşürüz. Bebek? Hı? Bebek yok, bebek. Hafsa, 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 uyan, bebek yok.
Nerede?
Arayalım. Hadi koltukların altına bakalım. Sen buraya, ben de buraya. Burada yok. Bir de şu koltuğun arkasına bakalım. Hayır, burada da yok. Eyvah, nereye kayboldu bu çocuk?
Abla, bisiklet de yok ortalıkta.
Yoksa bisiklete binip kaçtı mı? Biz onu bisikletten indirmedik. Hayır.
Hadi abla, bulmaya gidelim.
Hadi hadi, koş koş. Bebek, bebek Kübra. Bebek, bebek Kübra neredesin? Bebek Kübra.
Bebek Kübra. Bebek Kübra.
Bebek Kübra. <gasps> Bebek bisikleti buraya bırakmış. Acaba banyoda mı? Aa, burası da çok karanlık. Banyoda yok. Bir de çocuk odasına bakalım mı? Bebek Kübra, burada mısın? Bebek Kübra. Hayır, burada da yok.